Sizlerle birlikte milletin kölesi olacağım. Yani beyaz oyuna benzemez işte arkadaşlar. Kışkırtacağım. Şimdi gidelim. Köle yazak. Ay gerçekten bu işler bayağı laf sokmadı, iyiyim ondan. Selam yazayım şuraya, selam. Elise bak piç Elif. Selam. Selam. Değil. Gören. Selam değil, gören. Köle selam dedim. Arkadaşlar bekliyorum yarım saattir yazmasını. Çocuk birazcık vıp arkadaşlar. Artık kölenim. Beni sana biri gönderdi. Beni sana biri gönderdi yazdım. Anladım. Beni sana biri gönderdi yazdım. Erkek. Ya yazamıyor, çıkmıyor tabii yazı. Tamam, gelin. Evet şöyle kışkırtacağız ama nasıl kışkırtacağız, ben böyleyim. Karları deldim bir tek. Arkadaşlar ben efendim, oha kızın arkasına koymuş bir. Görüyor musunuz? Efendim. Acaba bir gitme bebeğim. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, kombinim de çok güzel, şimdi gidelim. Baby, minik sexy, tövbe tövbe. Hocam dur tık bir tık tık tık. Benim parmağım Alice mi bebeğim? Efendim yoksa efendim. <clears throat> Efendim. Efendim. Sıçayım seni tövbe. Efendim bakar mısınız? Efendim ne oldu?
Bir isteğiniz var mı? Ben evi temizleyeceğim yazacağım işte. Bir isteğiniz var mı? Ben evi temizleyeceğim. Of, çok iyi yazıyorum ama hiç isteğiniz var mı? Ben evi temizleyeyim. Bok gibi yazmam peki. Yok. Tamam. F. Tamam F. Sen isteyen yazan peki. Tamam. Evet, gidelim. Arkadaşlar şimdi evi bok gibi yapalım. Arkadaşlar bu arada ben şu an hizmetçim değil, şu anlık cidden birazcık iyileşeceğim. Ay Taha yazmış bebeğim ne arkadaşlar. Bu arada benim kendisi yakın arkadaşım. Ama şu an beni tanımıyor. Boş ver şimdi gidelim. Köyleri açtım. Bir tek başıma ben gez. Göl Barbie. Bu şarkı söyleyeceğim. This week, this back. Evet, her yeri bok gibi yapalım. Şimdi diyeceğim ki bebişkoma. Hadi canım. Yemek hazır ama kesin gelmeyecek. Ben yine de şu yemeğini yiyip önceden koyayım da belki gelir arkadaşlar, ağzıma sıçmaz. Çilek abi. Çilek çilek. Efendim. Yemek hazır. Efendim. Ağzına sıçayım. Yemek hazır. Yemek hazır. Yemek hazır. Kapıyı açar mısınız? Yemek hazır. Pis senin pişliğine. Ablacığım kapıyı aç ya. Ablacığım kapıyı aç. Hazır. Efendim yemek. Püt senin ya, bu nasıl bir efendim? Dur ben iki dakika şimdi. Tamam. Sikeceğim seni belanı. Yemek soğudu. İç beyin. Yemek yemek. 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 Ay Allah'ım çıldırdım arkadaşlar, keşke olmasa. Çölleri açtım. Bir tek başıma. Çölleri açtım.
Arkadaşlar bu arada masayı falan temizledik arkadaşlar. Bakın böyle büyük. Ay yemeğin üstüne sıçtım azıcık, pardon. Çok bok gibi yıkıyorum. Başka bir şey demiyorum. Efendim. Ben odama azıcık dinlenebilir miyim? Ben odama gidip azıcık dinlenebilir miyim? Park oldum. Siktir git. Sen olan mı? Bir dakika. Sen bu devirde. Sen bu devirde. Kardeş, sen bu devirde kalmadı. Sen bu devirde kalmadın kardeş. Nasıl bir yerden korktum ama nereden korkmuş? Küfür ettim, gerçekten çıldırttılar. Sen karışma. Aa, aa. Sen anca velet boyunla velet boyunla sen velet boyunla karışırsın anca kaldım. Yerleri açtım bir tek başıma. Havalı havalı yürüyüşler falan. Hocam. Hocam. Hecem. Aç mıyız la? Biz aç mıyız la?
Ay. Gelme gelme Tamam. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Çok güzel. Size ay odama gideceğim arkadaşlar. Çok güzel bir şey yapacağım. Beni görmesin de şurada. Şimdi 2 dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel yaptım. Bir dakika şuradan 2 dakika. Şimdi arkadaşlar çocuk oyundan çıktı ve zor. Köle arayanlar. Köle arayanlar. Köle arayanlar. Köle arayanlar. Köle köle köle. Tam nijde. Tamam. Köyleri açtım. Tek başıma ne Canım ne yapıyorsun? Canım. Canım ne yapıyor? Estetik burnum. Canım ne yapıyor? Estetik burnum. Ay burnumu kopartmıştım. Evet arkadaşlar, burada da videonun sonuna geldik. Tam troll yemedim ama biraz bok gibi yaptım sanırım. İşte arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Şimdiden söylüyorum. Sizi çok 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 seviyorum. Görüşürüz. Bye.